Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle ve ablamla birlikte şarkı challenge yapacağız. İşte burada bir sürü şeyler yazıyor.
Yarısını ben yazdım, yarısını Zehra yazdı.
Evet.
Rastgele seçeceğiz.
Bunun içinde bir sürü kelimeler yazıyor. İşte biliyorsunuzdur, kulaklık takacağız ve karşındaki ne dediğini anlamaya çalışacağız. Şimdi taş kağıt makasla kimin başlayacağını seçelim. Kazanan ya söylüyor ya da kulaklıkla. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. İkimiz de şey yaptık. Taş, kağıt, makas. Ya taş yaptı. Şimdi kulaklık mı takacaksın, kelime mi söyleyeceksin?
Şimdi ben ilk başta kulaklık takmak istemiyorum.
Ya. O zaman arkadaşlar şimdi müziği birazdan açacağız.
Kutuyu ben alayım.
Ben seçiyorum.
Hayır ya, ben seçeceğim.
Tamam, gözün kapalı seç bir tane.
Bende kalacak bu.
Kameraya gösterme çıktığını.
Seçiyorum. Göstereceğim zaten. Bunu da şuraya koy.
Evet, çektin mi?
Hayır ya, bu bende kalacak.
Çektin mi? Ama bana değil, kameraya göster.
Tamam, git sen bakma.
Ne çıktı acaba? İnşallah benim yazdığımdan çıkmıştır.
Evet arkadaşlar, o görünüyor mu? Evet, bu çıktı.
Şimdi bunun bir de sesini bayağı açmamız gerek.
Şimdi çıkanları şuraya alıyorum.
Ters taktım sanırım. Bir de kulaklık var bende. Neyse. Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Bekle, şarkı açıyorum.
Evet, şimdi şarkı açacağız. Hiç duymuyorum.
Tamam, beni dinle. Kurdele. Kurdele.
Kur.
Dele. <laughs> Evet.
Kurdele.
Salı. Salı.
Silgi.
Salı.
Sarı.
Salı.
Salı.
Evet. Kulübe. Kulübe.
Kurbe. Kurbağa.
Kulübe.
Küpe.
Kulübe. Senin yüzünden söyleyemiyorum.
Kurbe.
Kulübe.
Kulübe.
Evet. Başlıyor. Mantar.
Mantı.
Mantar.
Martı.
Mantar.
Mantar.
Evet.
Aa, sesim çok kötü geliyor.
Şuradan bir tane daha artısını atalım.
Kendi sesim garip.
Kitaplık. Kitaplık.
Sıra. Kitap.
Kitaplık.
Kitaplık.
Evet.
Bunu da yaptım arkadaşlar.
Telefon.
Televizyon.
Telefon.
Telefon.
Evet.
Arkadaşlar kesinlikle kelimeyi bilmiyorum ama ağzını okuyabiliyorum. Kaç oldu? 6 oldu. Evet.
Kalem tıraş. Kalem tıraş.
Kalemli.
Kalem tıraş.
Kalem tıraş.
Kitap.
Kitap.
Evet. Oha ya.
Tamam. Gördün. Zehra. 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 Zehra.
Zehra.
Evet, ikinciye geçiyoruz. Tamam. Uğur böceği. Uğur böceği.
Ne diyor anlamıyorum.
Uğur böceği.
Smoothie.
Uğur böceği.
Smoothie.
Uğur böceği.
Ne?
Uğur böceği.
Umoti mi?
Uğur böceği.
Uğur böceği.
Evet. Tamam. Tekne. Tekne. Tekne.
Tencere.
Tekne.
Bir daha söyle.
Tekne.
Tekne. Tamam.
Evet. Matematik. Matematik.
Hiçbir şey anlamadım.
Matematik. Tik. Matematik.
Matematik.
Dön. Saat. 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 Saat.
Saat.
Dön. Renk. Renk.
Ders.
Renk.
Kriz.
Renk.
Biraz da anlaşılır söyle.
Renk. Renk. Renk.
Des.
Renk.
Yes.
Renk.
<laughs> Arı.
Renk. Renk.
Es.
Renk.
Et.
Renk.
Ne diyorsun ya?
Renk. Renk.
Geç. En son geri dön.
Arkadaşlar geç dedi. Yani onu en son şey yapacağız. Dön. Tamam. Ayakkabı.
Ayakkabı.
Kendisi yazdığı için hemen bildi. Tamam. Neymiş?
Sünger. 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 Sünger.
Yüzgen gibi bir şey.
Sünger.
Bir de yavaşça söyle.
Sünger. Sünger.
Yüzgeç.
Sünger.
Öf, geç demedim.
Hangisiydi şimdi? Bu değildi. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Renk.
Yaz.
Renk.
Yes.
Renk.
Gez.
Renk. Renk.
Yer.
Renk. Yazdığı şeyi anlamıyor. Renk.
Sen hiçbir şey anlamıyorsun. Bak onu anladım. <laughs>
Renk. Renk.
Diğerine geç.
Neydi? Heh. Sünger. Sünger.
Ger.
Sünger.
<laughs> Sünger.
Doğru.
<gasps>
Şimdi diğeri. Renk. Renk.
Renk.
Doğru. Bitti. Finish. Aç. Evet. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. 8-8 ama hızlı olarak ben yaptığım için ben kazandım. Ha ha ha.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Evet, kazandım. Yeah. Çok güzeldi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tabii yorumları açıksa yazarsınız. Beğendiyseniz like atın. Eğer like'ı geçerse ne olsun? Ama kafamdan aşağı buzlu su dökme videosu gelir. Eğer 200 like'ı geçerse. Görüşmek üzere. Hadi.
Bir dakika. Hadi biraz hızlı ol. Bak oralara post-it gibi bir şeylerin olması lazım. Tamam elleşme, dağıttın her yeri ya.
Kulağım patladı.
Tamam hadi git. Tamam. Bakma. Dön arkanı.
Güzel anlaşılıyor.
Ah, beynim patlayacak.
Tekne, tekne. Renk.
Ne diyorsun oğlum?
Renk.
Hadi. Abone ol falan demeyecek.
<laughs>
Ah, beynim uyuştu. Ay çok kötü hissediyorum kendimi.
Ya bir sus bir. Bir sus.
<laughs>
200 sadece. 200 bin değil. 200. Bu kadar.
İyi tamam hadi görüşürüz desene ya. Ne uzattın? <laughs>
Sus be. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben buna baş edemiyorum. Hoşça kalın.